Poppy Playtime'ın zeki deneyi. Her seferinde ne kadar zeki ve ne kadar akıllı olduğunu öğrendiğimiz o deney. Deney 1006. Bu zeki deney diğer oyuncakları kendi parçası yapmayı nasıl biliyor olabilir? Yani bu şekilde gelişmeyi bilmek bir denek için ilginç geliyor insanlara. Bunun aslında temel nedeni 1006 daha önceden zaten bu deneyleri yapmış ve teknolojiye oldukça alışkın insanlardan birisi olabilir. Bu konuda akıllara zaten teknolojiyi oluşturan fabrikanın kurucusu Elliot Ludwig geliyor. Ya da zaten kızını kaybetmiş olan Elliot Ludwig işe geri dönüyor, belki motivasyonunu sağlayamıyor ama onun yerine tüm güvenlik sistemlerini ezbere bilen Late Pierre. Son kasette deney 1006 güvenlik kameralarını 28.3 saniye atlatabilmişti. Gerçi Late Pierre'in Huggy Wuggy olduğunu düşünenler de var ama bu konudaki yorumları tamamen size bırakıyorum. Ama önemli olan 1006. Onun için çok aday olmasına rağmen şu an en güçlü aday Elliot Ludwig gibi görünüyor. Poppy Playtime Chapter 2 çıkmadan önce Mob Games bizimle çok gizemli bir video paylaşmıştı. Bu videoda çocuklar Mommy Longlegs ile oynuyor ama aynı zamanda arka tarafta kısık bir sesle Poppy'nin uyan sesini duyuyorduk. İşte son günlerde bu video oldukça kafaları karıştırdı. Chapter 2 gelmeden önce bu kadar fazla kafamız karışmamıştı. Çünkü Chapter 2'yi gördükten sonra bazı teoriler ortaya çıktı. Bazı teoriler ürettik. İşte bu video şimdi kafayı karıştırmaya başladı. Araştırmaları yaptığım zaman birçok kişi bu konuya dikkat çekmiş bu video konusuna. Kendi fikirlerini bu konu üzerinde paylaşıyordu insanlar. Aynı videoyu Chapter 2 çıktıktan sonra oyun başlarken de görünce doğal olarak evet bu ne olabilir ki diye düşündük. Yani bir anlamı var mıydı? Akıllardaki soru şuydu. Bu video hem oyun çıkmadan önce paylaşılan hem de oyun çıktıktan sonra oyun başında gösterilen video Playcare için bir gizem miydi? Çünkü bildiğiniz üzere tren sahnesinde ne olduğunu anlayamadığımız şekilde bir kaza yapıyoruz. Daha sonra ekran gidiyor. Yani gözümüz bir kararıyor, geri açılıyor. Ve Playcare tabelasını görüyoruz. Tabi tabelayı görmek ayrı bir gizem, arkadan gelen ayak seslerini duymak ayrı bir gizem. Ayak sesleri var, evet bize doğru geliyor. Ya yaralandık ya bayıldık. Orada sanki yüksekten düştüğümüz zaman başımızın dönme efekti gibi bir durum var ya, onu yaşıyoruz. Playcare tabelasını görüyoruz, ayak seslerini duyuyoruz. Yani gizemler hem sağdan hem de soldan geliyor. Ve muhtemelen bu gelen kişi bizi ayıltmak için geliyor. İyi niyetlidir, kötü niyetlidir bilemem. İşte aslında olaylar burada başlıyor. Az önce söylediğim Mommy Longlegs videosunda Poppy uyan diyordu ya. Uyan derken aslında burada ikinci bölümün sonuna mı bir gönderme yapıyordu? Sonuç olarak gizli son videosunda oyun bakım alanına gidiyor. Bazı şeyleri öğrenmek için en uygun yer burası diye Poppy söylemişti bize. Muhtemelen burada birçok sorunun cevabı da çözülecek ama Burada kilit nokta bize doğru gelen kişi kim? Öncelikle gelen kişinin kim olabileceği konusundaki fikirleri belirtmeden bu tartışılan Poppy'nin uyan demesi durumundaki kendi fikrimi bir söyleyeyim. Evet, oyun başlamadan önce videoyu izledik ve video bitti, Chapter 2 başladı. Aslında ilk bölümde Poppy'yi kurtardığımızda da ışıklar gitti, ekran karardı. Muhtemelen orada ya bayıldık ya başımıza farklı bir şeyler geldi. Videoda da Poppy uyan derken aslında ikinci bölüme geçerken uyan dedi. Bu benim fikrim. Yani kendi düşünceme göre Poppy'nin uyan demesi Playcare ile alakalı değil diye düşünüyorum. Olabilir mi? Bazı kişilere göre tabii ki de olabilir. Ama burada asıl dikkat edilmesi gereken nokta çocukların oynadığı park ve arka plan olduğunu düşünüyorum. Mommy Long Legs tanıtım videosu bitti. Ve böyle bir karanlık ekranda bir yerlerde olduğumuzu gördük. Tam nerede olduğumuz belli değil. Ama sanki ikinci bölümle de alakalı değil gibi. Az önce de söyledim ya, Poppy'nin uyan demesi sanki ikinci bölüme uyan demesi gibi ama işte konuyu buradan incelediğimiz zaman da acaba üçüncü bölümle alakalı olabilir mi diye düşünmüyor değiliz. Bu konu hakkındaki gizemler de çok fazla derinleşti gibi görünüyor ama üçüncü bölümde oyun bakım alanında daha fazla bilgi öğreneceğiz diye Poppy söyledi bize. Fakat geliştiriciler de ikinci bölümde çok önemli bir şeyin cevabı olacak demişlerdi. Şahsen çok önemli bir şeyin cevabı ne olabilir? Ben bir cevap alabildiğimizi hatırlamıyorum. Sizce ikinci bölümde büyük bir gizem cevap buldu mu? Bana göre bulmadı. Bulanlar varsa lütfen yorumlar kısmında paylaşsınlar benimle. Yani sonuç olarak 1006'nın elini görmemiz büyük bir gizem mi? Tabii ki de büyük bir gizem ama sonuç olarak daha bazı şeylerin cevabı bulunmadı. Sadece 1006'nın başka oyuncakların parçalarıyla geliştiğini biliyoruz. Bu büyük bir cevap mıdır? Bence değildir. Sonuç olarak 1006'nın daha kim olduğunu bile bilmiyoruz. Teoriler üzerinden gidiyoruz. Bunu bırakıp gelelim şu ayak seslerine. Bu konuda pek çok teori var. Hatta binlerce teori var. Ayak sesleri Poppy'ye ait diyenler var. Fabrika sahibi Ludwig olabilir diyenler var. Fabrikada hala hayatta kalmış yetimlerden biri diyenler var. Veya da hayatta kalmış başka bilim adamları olabilir diyenler var. Aslında hepsi o kadar haklı düşünce ki. Ama benim bu konudaki düşüncelerim şu şekilde. Poppy olabilir de olmayabilir de. Şimdi benim Poppy ile ilgili ilk baştan beri düşüncelerimi zaten biliyorsunuz. Birçok arkadaşımız bana karşı çıkıyor ama şu an hem Türkiye'de hem de yurt dışında herhangi videoyu izlerseniz izleyin, herkesin ortak düşüncesi aslında şu: Poppy'nin iki formu mu var? Şimdi bunu birazdan açarak anlatacağım zaten. Aslında Poppy'nin olma ihtimalini arttıran bazı ipuçları olabilir diye düşünüyorum. İlk bölümdeki Poppy'ye baktığımız zaman ilk başlardaki hali ne kadar sevimliydi. Ama Mommy öldükten sonraki hali oldukça ürkütücüydü. Yani birçok Huggy Wuggy, Bron, Catbee veya herhangi farklı bir oyuncak olduğu gibi Poppy'nin de bir iyi bir kötü formu da olabilir. Zaten Mommy Longlegs'in gözlerindeki değişimi de gördük ikinci bölümde. Yani ayak sesleri Poppy'ye ait olabilir. Ama teorilere baktığımız zaman düşünüldüğü gibi ise o gelen kişi iyi formu mu kötü formu mu Poppy'nin? Bunu bilemiyoruz. Telsizle konuştuğumuz Poppy iyi mi kötü mü? Bu da ayrı dikkat edilmesi gereken konu. Sonuç olarak telsizle konuştuğumuz Poppy'nin başına da olumsuz bir takım olaylar geldi. Bir şey gördü ve sesi kesildi. Açıkçası Poppy'nin iyi ve kötü formunun olması bence hikayeyi daha da derinleştirir. Yani biraz da karmaşık hale getirir ki ben şahsen öyle olsun istemem. Ama sanki bu şekilde olacak gibi de görünüyor. Peki nasıl olacak? Örneğin iyi formu Stella, kötü formu Ludwig'in kızı olabilir ya da bunun tam tersi. İyi formu Ludwig'in kızı, kötü formu Stella gibi. Bu sadece bir düşünce zaten. Ama düşünceleri karıştıran bir olay var. Bu olayda Kissy Missy. Kissy Missy nasıl bu fabrikada hayatta kalabildi? 1006'dan kaçabildi. İşte burada aslında tam da şu durum devreye giriyor. 1006 fabrikanın kurucusu Ludwig ise Kissy Missy de onun kızı. Kissy Missy bu sebeple hayatta kalabildi. Ki bu ihtimal sanki biraz daha düşük bir ihtimal gibi. Yurt dışındaki birçok teori üreten büyük kanalları incelediğimizde Kissy Missy'nin fabrikada önemli bir yeri olduğu ve bu sebeple orada hayatta kalabildiğini söylüyor. Evet, oyuncak olarak bile hayatta kalabilmesi de mucizeydi aslında. Yani çok kısa bize kapıyı açıp gitmesi bile hikayeye bir anlam kattı. Teoriler üretmemizi sağladı. Aynı kanalları yine incelediğimizde farklı düşünceler de şu şekilde. Poppy ve Stella durumunda ise Stella'nın aslında Ludwig'in kızı olabileceği düşünülüyor. Aslında burada ayırt edilmesi gereken konu Stella ile yapılan röportajın zamanı. Yani Ludwig'in kızı öldü. Ölüleri diriltmek için yapılan deneyler ne zaman oldu? Stella ile röportaj ne zaman yapıldı? Evet, aslında şundan bahsediliyor. Stella eğer Ludwig'in kızıysa, fabrika çalışanlarının bilmediği bir kızıysa geri dirildikten sonra yapılan bir röportajda olabilir mi? Evet, bahsedilen bazı teoriler de bu şekilde. Orada 1900 diye videonun bittiği yer çok önemliydi zaten. Hikayenin net olarak çözüleceği bir tarih olduğu için video orada kesildi. Çünkü oradaki tarihi verselerdi her şey ortaya çıkacaktı belki. Barry'nin olduğu sahnede tren rayları vardı hatırlarsanız. Kissy Missy ile orada karşılaştık. Bize kapıyı açtı. Son sahnede gelen Kissy Missy de olabilir mi? Şimdi Kissy Missy ile karşılaştığımız yerdeki tren raylarıyla sanki biraz daha Barry gibi küçük vagonların taşındığı raylar gibi görünüyor. Sonda bindiğimiz tren rayları ile ilgisi var mı bilinmez Ama ilgisi varsa sonda gelen Kissy Missy de olabilir. Ama şöyle bir durum da var. Kissy Missy de sanki peluş oyuncak gibi. Bu ayak sesini çıkaracağını çok ama çok düşünmüyorum. Oyun bakım alanı denildiğine göre bilim adamlarından birisi olma ihtimali de var ama sanki ayak sesi topuklu ayakkabı giyen birinin sesine de benziyor. Poppy'nin ayakkabısı topuklu olmasa da bu ses için oldukça uygun gibi görünüyor. Evet, genel teorilere baktığımız zaman düşünceler bu şekilde ama düşüncelerin açığa kavuşabilmesi için, daha da net bir şeyler söylenebilmesi için şu anki veriler yetersiz gibi görünüyor. Yani biraz daha fazla ipucuna ihtiyacımız var. Ayrıca videomuzun yorumlar kısmında arkadaşlarımızdan teoriler de geliyor sizler tarafından. Evet, şu an videoyu durdurup kendi teorilerinizi yazmayı unutmayın. Evet, bir arkadaşımız bu şekilde yorumunu yazmış. Arkadaşımızın teorisi tam da bu ayak sesleri üzerine. Diyor ki aslında tren sahnesindeki ayak sesleri Ludwig'e ait olabilir. Chapter 1 başlamadan önce kameraya doğru yürüdüğü sahnedeki ayak sesleri ile neredeyse aynı demiş. Evet, arkadaşımızın bahsettiği bu sahne benim dikkatimi çekti. Sizlerle beraber bir izleyelim. Bakalım orada bir ayak sesi var mı?
You are about to see the most
Yani buraya baktığımız zaman sanki çok çok dikkatli dinlersek burada sadece bir tek ayak sesi duyabiliyorum ben. Benzeme ihtimali var mı yok mu? Yani açıkçası ben bu konu üzerinden bir yorum yapamam. Ama sadece şunu söyleyebilirim. Önceki videolarda da söylemiştim ben bunu. Eğer Ludwig düşündüğümüz gibi deney 1006 ise gelişi bu kadar kibar olmayacaktır. Adım attığı yerden böyle nazik ses çıkmayacaktır. Eline bakarsanız burada zaten neredeyse kapı boyutunda bir el, vücudun geri kalan kısmını düşünmek bile istemiyorum. Peki işin asıl ilginç kısmı da ne biliyor musunuz? O sonda gelen ayak sesleri var ya, bizim ayak seslerimizin aynısı aslında. Bu zamana kadar hep şöyle söyledik. Huggy Wuggy'den bir tane değil birden fazla var. Bron'dan birden fazla var. Catbee, Candy Cat gibi oyuncaklardan birden fazla var. Ve bugün de konuşulan şu. Poppy'nin iyi ve kötü formu, yani iki tane Poppy olabilir mi diye düşünceler var. Düşünsenize bizden de bir tane daha varsa.